Efendim bizlere böyle eşya geliyor. Biz de sağ olsun Sevil abla ve kardeşi gönüllü insanlarla beraber vallahi bu sıcakta çalışıyoruz gördüğünüz gibi. Ayıklıyoruz, kullanılabilecekleri ayırıyoruz. Kişilere göre de ayırıyoruz. Kimin kaç çocuğu var nasıl diye hepsini ayırıyoruz. Ondan sonra da ihtiyaç sahiplerine takdim ediyoruz. Bu sıcakta hakkınızı helal edin. Gönüllü dostlarım benim, canım arkadaşlarım. Teşekkür ederim. Sevil ablam iyi ki varsın.
Sağ ol.
Aa, senin abiye ceket çıktı bak.
Takım çıktı lan.
<laughs> Bakayım ama kadın takımı.
Hayır. Şey.
Kız takımı, kadın, bayan yani.
İçerisi.
Ah ah ah. Teşekkür ediyorum Emine Hanımcığıma da sağ olsun. Böyle bizler de ayırıyoruz. Atılacakları atıyoruz. Aa, etiketi üstünde. Çok güzel.
He.
Bak ne güzel.
O zaman bir dakika.
Hangisi? Nereye attı onu? Hangisi bu? Oo. Sevil abla sen var ya. Sen bir tanesin. Senden iki tane yok yani şu dünyada.
Ha, muhtarım. Tabii. Ne bu ha? Malzeme ne duruyor gülüm?
Şu maviye bakayım. Şu maviye bakayım, maviye.
Ha?
Şuna bakayım.
Atacakları at.
Vay.
Nasıl bir şey bir döndürebilsem nasıl bir şey?
Vay vay vay.
Çağırdım buraya.
Güzeller.
Külot bile koyuyorlar Allah.
Yeşil mişle bırak.